Sizlerle beraber Minecraft'ta Omreş. Oğlum siyahiyim ben. Neyse ben bunu bir düzelteyim. Evet arkadaşlar, düzelttim. Şimdi hemen şunu yapayım. Evet arkadaşlar, şu anda mağaradayız. Bizim elmas kazmamız vardı ama onu bulamıyorum. Neyse, boş ver. O Kardeş sen nişan mı alıyorsun? Maldır. O bana nişan alıyor. At. Hello bana gelsin, senin sonun gelmiş. Evet. Hoppa. Abinizi izleyin. Hoppa. Tamam, dur, dur, dur. Kır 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 kır. O bana gelsin hele. Gelemiyor ki zaten. Gay gay. Dur. Hoppa. Ay anasını. Seni gebertirim lan. Adamsın. Adamsın sen abi. Oğlum oha. Kaç tane şey kazandım? beş, dört, üç, iki, iki, bir. Şunu. Siz benim zekamı anlayama. An hepiniz, hepiniz oraya. Hepiniz. Ee, bakır. Önce karanlık. Onlarana. Bu şarkıyı istemiyorum. Çünkü Kefo Paşa yeni. Aa, aman dişi kararmasın. A Araba. Arabamdaki. Bir zamanlar onu dinliyorduk. Lan bizim ev nerede? Umme. Aa lan. Deliği hatırladım. Bunun yakınlarındaydı ya. Ya evi bulamıyorum. Lan ben gece yaşayamam. Hiç vahşi dağda bilmiyorum. Anne. Anne bulamıyorum. Anne. Anne aldı ben. Anne. Evi bulamıyorum. Şuradaydı ya.
Buradaymış. Anne direkt düştü. Yatağımdaymışım. Uyuyacağım. Yeah. Atılan cisim. Ben bunu giymezsem adam değilim. Oğlum büyülüymüş atılan cisim koruması. Bunu tamir ederim. Bir şey zırhım kırıldı mı yere? Girdi. Sapladı. İnanmayacağınız tırmık yapalım ya. Yiyecek sıkıntısı çekiyoruz. Bakır. Aa, bakır yapak. Tamam. Şimdi güzel bir şey var mı? Öf, neyse. Bakalım. Buraya bayağı güzel. Şimdi biz kova... Hay senin kova yapmayan beynine tüküreyim Eren. Yani madene gideceğiz. Madene git, madene git. Bize kova lazım. Kardeş, orada demir var mı? Sudan çıkarız. Orada demir olacağından emin değilim. Şuradan. Ha bak burası tam uygun. Yok burada. Buraya gittik. Bugün şuraya gidelim. Hemen. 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 Bismillah. Oo. Let's go. Let's go. Oo, lava. Bir şey soracağım. Acaba seni... Koca madende bir tane bile demir. Günah çarpıldı mı ya? Wonder. Ya, o şarkı bir tane abonemin kanalında. Ama abonem, bir tane abonem çok saçma video atıyor ya. Mesela kankamı anlatamam size. Papayı poposu yerinden duramıyor. Senin de göt, senin de karizman durmuyor. Yani iki tane demir.
<sighs> Sak Uuu demir. Abi ben giderim. Ben giderim. Körüm ya. Kör değil miyim arkadaşlar? Evet arkadaşlar, arkadaşım Şu artı şu demirleri al, alayım ya. Almadığın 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 beyne bir gün elbet iş ihtiyacı. Şimdi abinizi izleyin. Nasıl yapıyoruz? Nasıl <laughs> Nasıl yapıyorum? Bakır çapa tabii ki de. Hoppa. Heh, tamam burası iyi. Hmm. Hop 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 hop. Aa, demirlere geldik. Almazsak da adam değiliz ya. Hmm, biraz fazla demir yok mu? Oğlum altta niye var? Üstte bile bu. Bak bak. Hmm. Düştüm ya. Nasıl çepaysak. Oğlum babaannemde bile o yaşam yok lan. Lan babaannemde olmuş. Sen nereden buldun? Lan orada ne var? Abi. Yarasa. Kara yarasa gelecek de senin götünden. Sonra sen. Tabii ki de böyle şeylere taşla müdahale edin. Evet, abiniz geldi. <laughs> Şurası uygun. Hoppa. Madende macera yaşıyoruz.
Hadi lan. Hoppa. Hadi. Geliyoruz mu? <gasps> Az kaldı hadi. Bak droid sana. Diorit. Bir de o kadar çıkmak için. Lan oğlum bende bir şey kalmadı ha. Aferin. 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 M L G yapabileceğim hiçbir şey olmadı. İçin nane yemek istemiyorum. Sadece bu toprak var. Ama ben tabii ki de zekiyim. Uf. Tam bir alfa. Bir sonrakini kır. Neyse boş verin siz. Ya da şarjım. Lan demir. Kardeş çekil sen. Heh. Bir görelim. <gasps> Ya! Sadece de bir tane. Sadece de şunu kıracağım. Tamam. M L G yapamam. Hayır. No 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 no. No. Suyun geleceği yere tüküreyim. Oğlum siz benimle sanırım ben oyun oynamayı üç yaşında. Hay! Hocam! Oh baba! Ya hocam ben bu demirleri... Ya ben bu demirleri almak için kaç gündür çalışıyorum. Sen şimdi dalga geçiyorsun. Hayır. No no. Ya. Hocam sanırım ben de görünmez. Ee, gelebiliyor musun? Hadi gelin. Hadi gel. Hayır. Bebek zombi. Hayır. İstemiyorum bebek zombi. Oğlum. Bebek zombi adlı bir şey.
on ikiden sonra. Ben böyle bebek zombi. Abi burada su bitiyor mu ya? Bizim. Neredeydi lan o? Ta. <gasps> Aa! Let's go. Biraz durduracağım. Eşyaları alacağım sonra. Ben öldüm. Eşyaları alacağım. Durduruyorum. Şey yapacağım. Arkadaşlar ben çıkış yapacağım. Sonra tekrardan görüşürüz. Aa! Evet arkadaşlar, lanet olası mağaradan çıktık ve bitiş geliyor. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Sonraki videolarda görüşürüz. Bay bay. Allah'a emanet arkadaşlar. Allah'a emanet.